Afet sonrası sağlık tedbirleri. Su ve besinlerle bulaşan hastalıkları önlemek. Sağlıklı olmayan besinler ve güvenli olmayan su, ishal, kusma, mide krampları, ateş, ağrı, yorgunluk ve ciddi hastalıklara yol açabilir. Güvenli su kullanılmalı. İçmek, besinleri yıkamak, yemek hazırlamak ve diş fırçalamak için ambalajlı su kullanın. Suyunuzun güvenli olup olmadığını öğrenmek için sağlık otoritelerini ve yerel yetkilileri dinleyin. Eller sık sık su ve sabunla yıkanmalı. Yemek yemeden veya hazırlamadan önce, çocuklarınızı beslemeden önce, hasta bakımından önce ve sonra, tuvalete gittikten sonra, bebek bezini değiştirdikten sonra, tuvalete gitmiş bir çocuğu temizledikten sonra ellerinizi su ve sabunla yıkayın. Güvenli besinler yenmeli. Besinlerinizi kaynatın, pişirin, soyun. Soğukta saklanmamış et ve süt ürünlerini tüketmeyin. Yiyecekleri iyi pişirin ve kapalı muhafaza edin. Yiyecek hazırlama alanlarını ve mutfak gereçlerini sabun ve güvenli suyla temizleyin. Yeniden kullanmadan önce tamamen kurumasını bekleyin. Sel sularından veya kirlenmiş su birikintilerinden uzak durulmalı. Kirlenmiş suyla temas ettikten sonra ellerinizi su ve sabunla yıkayın. Sabun yoksa en az yüzde altmış alkol içeren alkol bazlı el dezenfektanı kullanın. Çocukların su birikintilerinde oynamasına izin vermeyin. Çocukların güvenli olmayan suda ıslanmış ve dezenfekte edilmemiş oyuncaklarla oynamasına izin vermeyin. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.